Evet sevgili arkadaşlar, Fizikle Kal YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle fizik dersi, fizik sınavı T Y T'de ve A Y T'de nasıl fullenir onu paylaşacağım. Hazırsanız geçmeden önce ne yapıyorsunuz arkadaşlar videomuza? Kanalımızı beğenip like atıp abone olmayı unutmuyorsunuz. Şimdi öncelikle fiziği nasıl fullerim kısmına geldiğimiz zaman ilk önce her şeyde olduğu gibi bir analiz gerçekleştireceğiz. Son üç yılda fizik konularından hangisinden soru çıkmış, hangisinden soru çıkmamış ve iki bin yirmi bir yılında muhtemelen hangi konulardan soru gelecek sizlerle bunları paylaşacağım. Hazırsanız dediğim gibi başlıyoruz. Evet, şimdi arkadaşlar öncelikle fizik dersi nasıl çalışmalıyım, ne yapmalıyım? İlk önce dediğim gibi analiz etmelisiniz. Hangi konudan çok soru çıkıyor, hangi konudan az soru çıkıyor? Hangi konuya daha çok vakit ayırmalıyım, hangi konuya daha az vakit ayırmalıyım? Şimdi bunu tablo eşliğinde sizlerle paylaşıyorum. T Y T konusu sınıfı iki bin on sekiz yılında, iki bin on dokuz yılında, iki bin yirmi yılında ve iki bin yirmi bir yılında muhtemelen gelecek soru tablosunu karşınıza getirmiş oldum. Geçen yıl bakalım şimdi arkadaşlar. dokuzuncu sınıf konusundan fizik bilimine girişten iki bin on sekizde bir tane soru çıkmış. iki bin on dokuzda çıkmamış, iki bin yirmide çıkmış. Bu yıl çıkma ihtimali var mı? Bence iki bin yirmi birde arkadaşlar fizik bilimine girişten soru gelmeyebilir. Çünkü böyle üst üste soru konu sorulacak bir konu değil. Madde özellikleri yine dokuzuncu sınıf konusu iki bin on sekizde çıkmamış. iki bin on dokuzda bir tane çıkmış. iki bin yirmide çıkmamış. Demek oluyor ki bu iki bin yirmi birde soru gelme ihtimali çok yüksek arkadaşlar. Madde özellikleri dokuzuncu sınıfın en önemli konularından biri. Hareket ve kuvvet yine dokuzuncu sınıfın bir konusu. Hareket kuvveti iki kısımda ayırıyoruz. A Y T'de de soru gelebilir, T Y T'de gelebilir. Dolayısıyla bakın gördüğünüz gibi her yıl bu konuyla ilgili bir soru ne yapıyor? Geliyor. Demek ki muhtemel bu yılda gelme ihtimali çok yüksek arkadaşlar. İş güç enerji konusu iki kısma ayırıyoruz. Birinci kısım dokuzuncu sınıfta, ikinci kısım on birinci sınıfta. Dolayısıyla iş güç enerji ile de ilgili eğer A Y T'de soru gelmezse T Y T'de gelir. T Y T'de soru gelirse A Y T'de belki gelmeyebilir. Dolayısıyla buradan kesinlikle bir tane soru gelir ama T Y T'de veya A Y T'de. Onun için biz burayı da ne yapıyoruz? Soru gelecekmiş gibi çalışıyoruz. Fiziğin önemli konularından biri iş güç enerji. Isı sıcaklık genleşme. T Y T'nin en önemli konularından bir tanesi arkadaşlar. iki bin on sekizde gelmiş, iki bin on dokuzda gelmiş, iki bin yirmide gelmiş, gelmemiş. iki bin yirmi birde arkadaşlar gelme ihtimali en yüksek konulardan biri.
Elektrostatik dokuzuncu sınıf konusu iki bin on sekizde gelmiş, on dokuz ve yirmide gelmemiş arkadaşlar. Bu demek oluyor ki iki bin yirmi birde gelebilir. Ancak şöyle bir şey var. Elektrostatikle elektrik akımı genelde birlikte değerlendirilen bir konu. Elektrik akımından bakın son iki yılda birer tane soru gelmiş. Dolayısıyla bence bu yıl elektrostatikten bir soru gelip elektrik akımından soru gelmeyebilir. Veya tam tersini yine yapabilirler. Elektrik akımından soru sorup elektrostatikten sormayabilirler. İkisi birlikte bir konu. Manyetizma ve mıknatıslanma dokuzuncu sınıfta işlediğimiz kolay konulardan bir tanesi. Bu konu ileriki yıllarda da olduğu için genelde manyetizmayı A Y T'de soruyorlar. Eğer A Y T'de manyetizma sorusu çıkarsa T Y T'de ne yapmaz arkadaşlar? Çıkmaz. Ancak mıknatıslanma ile ilgili bir soru ne yapabilir? Karşımıza gelebilir. Onun için buraya dikkat etmekte fayda var. Basınç fiziğin en önemli konularından biri. dokuzuncu sınıfın, onuncu sınıfın en önemli konusu. Bence ilk iki yıl sormamışlar iki bin on sekizde, iki bin on dokuzda, iki bin yirmide bir tane çıkmış, iki bin yirmi birde de bir tane soru gelme ihtimali çok yüksek arkadaşlar. Kaldırma kuvveti, basınçla bunu birlikte değerlendirilebilirler. Dolayısıyla basınçtan soru soracaklar için iki bin yirmi bir yılında kaldırma kuvvetinden soru sormayabilirler. Ancak yine de dikkatli olmakta fayda var. Dalgalar ve yay dalgaları, bu konuda zaman zaman sorular çıkan bir konu. Her yıl üst üste soru gelmeyebilir. Dolayısıyla iki bin yirmide geldiği için iki bin yirmi birde gelmeyebilir arkadaşlar. Ses dalgası, su dalgası yine A Y T'de soru gelme ihtimali olan bir konu. T Y T'de çok fazla bu konuyla ilgili soru gelmiyor. Aydınlanma, gölge, düzlem aynalar optik fiziğin en önemli konularından biri. onuncu sınıfın konusu. Optikten toplamda iki veya üç tane soru gelebilir. Dolayısıyla buradan düzlem aynalarda iki bin on sekizde gelmiş, iki bin on dokuzda gelmiş, iki bin yirmide gelmemiş, iki bin yirmi birde bir tane gelebilir arkadaşlar. Küresel aynalar daha çok A Y T'de karşımıza çıkıyor. Eğer A Y T'de sormazlarsa T Y T'de gelir. Ancak genelde A Y T'de küresel aynalarla ilgili bir tane soru karşımıza çıkar arkadaşlar. Işığın kırılması her yıl çıkan bir konu. Dolayısıyla yine iki bin yirmi birde soru gelmesini beklediğimiz bir konu. Mercekler ve optik araçlar daha çok yine A Y T'de karşımıza çıkan bir konu arkadaşlar. Bunun için T Y T'de çok burada ilgili bir soru beklemiyorum.
Dolayısıyla gördüğünüz gibi fizik kolay, anlaşılır, zevkli bir ders arkadaşlar. Yeter ki düzenli ve çalışmasını bilelim. Hocam peki nasıl çalışacağım ben? Arkadaşlar elinizde çok fazla kaynak bulundurmayın. Çok fazla kaynak çok fazla kafa karışıklığı demektir. Onun için benim size tavsiyem iki kaynağınız olsun. Öncelikle o iki kaynaktan çözüm konuya çalışın. Arkasından çözümlü testini çözün. Sonra diğer kaynağa geçin, konu çalışmayın. Bir kaynaktan konu çalışın. Diğer kaynağın çözümlü testini çözün. Daha sonra tekrar diğer kaynağa dönerek birinci testini ve birinci testlerini çözerek iki kaynağı bitirin. Dolayısıyla toplamda şu anda ilk başta çalıştığınızda bir konuyu çözümlü test bir çözüm ve konu anlatımlı bir test çözdünüz. Diğer kaynaktan çözümlü bir test ve bir test çözdünüz. Toplamda dört tane test olmuş oluyor. Dolayısıyla yirmişer tane soru olduğunu düşünürsek yaklaşık dört çarpı yirmi seksen tane soru ediyor arkadaşlar. Bir konu anlaşılmaz için seksen tane soru yeterli. Şöyle bir şey yapmayın. <clears throat> Aldığınız bir kaynağı önce çözümlüsünü çözdünüz. Sonra birinci testi çözdünüz. İkinci testi çözdünüz. Normalde beş teste kadar gider. Şimdi birinci test, ikinci test, üçüncü teste kadar konular, sorular kolaydır. Ama dördüncü, beşinci teste geldiğinde sorular artık zorlaşır. Dördüncü, beşinci testi çözemeyen öğrenci der ki ben bu konuyu anlamamışım. Hayır arkadaşlar. O testler zaten zor testler. Daha sizin konuyu yeni çalıştığınız zamanla oturacak konu kafanızda. Dolayısıyla dördü beşi çözemedim diye bir yılgınlığa düşmeyin. Ders çalışmayı bırakmayın. Onun için öncelikle iki kaynağınız olsun. İkişer veya maksimum üçer tane test çözün. Başka bir konuya geçin. Hocam o dördüncü, beşinci testi ne zaman çözeceğim? Zamanla. Zamanla onları çözeceksiniz arkadaşlar. Hemen konuya çalışır çalışmaz dördüncü, beşinci test çözmeyin. Bazı arkadaşlarımız da şunu soruyor. Hocam diyor ben işte T Y T konularını bitirdim. Ne yapmam lazım? Arkadaşlar bir tane T Y T fizik alın elinize. Öncelikle başlayın. Fizik bilimine giriş birinci testi çözün. Sonra madde özellikleri birinci testi çözün. Sonra hareket kuvvet birinci testi çözün. Dolayısıyla aldığınız kitapta T Y T kitabında tüm konuların önce birinci testini çözün arkadaşlar. Daha sonra o kitaptaki ikinci testleri çözün. Tüm konuların, sonra üçüncü testleri çözün. Şöyle bir şey yapmayın. Fizik bilimine giriş aldınız, bütün testleri çözdünüz. Fizik bilimine giriş kolay geldi. Ama kuvvet harekete geldi. bir ikiyi çözdünüz, üç dördü çözemediniz. Dolayısıyla ne yapıyor öğrenci? Diyor ki ben fiziği yapamıyorum, anlayamıyorum. Kendine zorlaştırıyor. Dolayısıyla öyle yapmayın arkadaşlar. Test test, test test çözün ki hem de bu şekilde ne olmuş olur? Sürekli konuları tekrar etmiş olursunuz. Örnek veriyorum, siz fizik bilimine girişin bütün testlerini çözdünüz. Elinize aldığınız kaynaktan beş testi. Daha sonra madde özellikleri çözdünüz. E siz mercek ve optikleri bitirdiğinizde geçti aradan zaman. E, fizik bilimine girişi unutacaksınız.
Tekrar etmek gerekiyor aynı konuları. Onun için ne yapıyorsunuz? Öncelikle birinci testleri çözüyoruz tüm konuların. Sonra ikinci testlerini çözüyoruz tüm konuların. Sonra üçüncü testlerini çözüyoruz tüm konuların. Hocam bu çok mantıklı diyen öğrencilerimle daha önce çok karşılaştık. Başarı elde eden öğrencilerimizle ilgili bu konuda bizlere teşekkürler geldi. Bunu sadece fizik dersi için uygulamayın arkadaşlar. Tüm dersler için ne yapabilirsiniz? Uygulayabilirsiniz. Bu söylediğim yöntemi. Evet, şimdi geldik T Y T'de. T Y T'de kaç tane soru çıkıyor? yedi tane soru çıkıyor. Dediğim gibi bu yedi soruda en öncelikle çalışmanız gereken burada ısı sıcaklık gibi, basınç gibi, elektrik gibi konular bunun temel konuları. Dolayısıyla buralardan soru gelmeme gibi bir durum söz konusu ne yapamaz? Olamaz. Geldik şimdi arkadaşlar A Y T konusuna. A Y T konuları nedir? Biraz daha T Y T'ye göre fazla ama devamı olan konular da var. Bunların sınıflarına ve çıkmış yıllarına göre tekrar değerlendirelim, bir analizini yapalım sizlerle. Burada nedir? Vektörler fiziğin zevkli konularından biri. on birinci sınıfta. Vektörlerle ilgili bakın son üç yıldır soru gelmemiş. Dolayısıyla bu yıl soru gelebilir mi? Bu yıl soru gelebilir arkadaşlar. Vektörlere dikkat ediyoruz. Kuvvet, tork, hareket. Eğer vektörlerden soru gelirse arkadaşlar kuvvet, tork ve dengeden soru sormazlar. üç yıldır bakın bundan üst üste soru soruyorlar. Vektörlerden soru gelmiyor. Eğer bundan bir daha söylüyorum soru gelirse vektörlerden gelmez. Vektörlerden gelirse kuvvet, tork ve dengeden soru gelmez. Biraz iç içe bir konu. Kütle merkezi daha önceki yıllarda sıklıkla çıkan bir konulardandı. Ama son üç yıldır sormuyorlar. Demek ki buna ne yapıyoruz? Dikkat ediyoruz arkadaşlar. Soru bekliyoruz. Basit makineler daha çok ortaokulda soruların geldiği konulardandı. Fizik lise yıllarında, lisede T Y T'de ve A Y T'de çok soru gelmiyor. Belki bunun basit bir dönüşümlü sorusu A Y T'de ne yap, T Y T'de ne yapabilir, karşınıza çıkabilir. Hareket fiziğin önemli konularından biri arkadaşlar. Dolayısıyla hareketten soru gelir arkadaşlar. Harekete dikkat ediyoruz. Newton'un hareket yasalarından iki tane soru çıkmış geçen yıl. Önceki yıl iki bin on dokuzda çıkmamış, iki bin on sekizde çıkmış. Bu yıl soru gelir mi? Bu yıl soru kesinlikle gelir arkadaşlar. Newton'un hareket kanunu yasaları fiziğin en temel konuları. Mekanik fiziğin kurucusu Newton. Dolayısıyla Newton'dan soru gelmemesi biraz abes olur. Hocam peki iki tane mi gelir, bir tane mi? Bir tane gelir. Hocam peki iki bin yirmide niye iki tane geldi arkadaşlar? Bu pandemiden dolayı biliyorsunuz on ikinci sınıfın bazı konuları sınavda çıkmadı. O konuları çıkmadığı için diğer konuların bazılarından iki tane sordular. Bunlardan da kim nasiplendi? Newton hareket yasalarından iki tane soru çıktı. İş güç enerji dedim biraz önce, T Y T'de de gelebilir, A Y T'de de soru gelir. Dolayısıyla iş güç enerji fiziğin önemli mekanik konularından biri, unutmuyoruz. Atışlar zaman zaman soruların çıktığı bir konu.
iki bin on sekizde çıkmamış, iki bin on dokuzda çıkmamış, iki bin yirmide çıkmamış ama iki bin yirmi birde ne yapabilir arkadaşlar? Gelebilir. İtme momentum. Her yıl bakın soru gelmiş. T Y T ve A Y T'ye geçeli sınav sistemi. on sekizde bir tane gelmiş, on dokuzda bir tane gelmiş, yirmide iki tane gelmiş. Dediğim gibi bazı konular çıkmadığı için bu yıl kaç tane gelebilir? Bir tane gelebilir. Elektrik akımı ve potansiyel. Fiziğin en önemli konularından biri elektrik. Elektrikten soru gelmemesi anormal olur. Manyetik alan zaman zaman soruların çıktığı, zaman zaman çıkmadığı bir konu. Dolayısıyla iki bin on sekizde çıkmış, iki bin on dokuzda çıkmamış, iki bin yirmide çıkmış. Ben şahsen bu yıl geleceğini düşünmüyorum. İndüksiyon alternatif transformatörler. Bu konuyla da ilgili arkadaşlar iki bin on sekizde bir tane çıkmış, iki bin on dokuzda iki tane çıkmış, iki bin yirmide bir tane çıkmış. Bir tane soru gelebilir. Çembersel hareket. Çembersel hareketten on sekizde iki tane çıkmış, iki bin on dokuzda bir tane, iki bin yirmide bir tane, bu yıl bir tane gelebilir. Ancak bu yıl eğer tüm konular işlenirse arkadaşlar ve pandemi biterse harmonik hareketlerinde bakın her yıl bir tane soru e, çıkmış. Dolayısıyla ben ikisinden bir tane soru çıkacağını düşünüyorum. Ya çembersel hareketten bir soru çıkar ya harmonik hareketten arkadaşlar. İkisinden de birer tane soru sormaya bilirler bu yıl. Dalga mekaniği ve elektromanyetik dalgalar. Elektromanyetik dalgalarla ilgili her yıl A Y T'de soru gelir arkadaşlar. Yine bir tane soru gelme ihtimali yüksek. Başka ne var arkadaşlar? Atom modelleri. Atom modelleri sıklıkla soru sorulmayan, zaman zaman soru sorulan bir konu. üç yıldır soru sorulmamış. Tahmin ediyorum ki bu yılda çok fazla soru gelecek bir durum yok. Daha çok atom modelleri nerede karşımıza çıkıyor? Kimya dersinde soruluyor arkadaşlar. Büyük patlama ve, ve parçacık fiziği. Yine bu da daha çok böyle üniversitede eğitim, fizik üzerine bir eğitim alıyorsanız orada daha çok böyle karşılaştığınız konulardan biri. Radyoaktivite zaman zaman sorulan bir konu. Ancak dediğim gibi bu da kimya ile iç içe bir konu. Eğer kimya ile radyoaktivite sorarlarsa fizikte ne yapmazlar? Sormazlar. iki bin on sekizde çıkmış, iki bin on dokuzda çıkmış, iki bin yirmi birde bakın şu aşağıya doğru konular arkadaşlar işlenmedi. Yani pandemiden dolayı buradan sorular çıkmadı. Dolayısıyla buradan niye soru çıkmadı diye düşünmeyin. Radyoaktivite dediğim gibi kimyadan sormazlarsa bir tane karşımıza gelir arkadaşlar. Özel görelilik, görelilikle ilgili çok fazla ben şahsen soru beklemiyorum. Kara cisim ışıması çok nadir e, gelebilecek bir soru ihtimali bu arkadaşlar.
Fotoelektrik ve Compton olayı bir tane veya iki tane sorunun geleceği konulardan bir tanesi, fiziğin önemli konularındandır arkadaşlar. Ve en sonunda da modern fiziğin teknolojideki uygulamaları, yani modern fiziğin günlük hayattaki uygulamaları, bundan da arkadaşlar bir tane soru ne yapar karşımıza gelir arkadaşlar. Dolayısıyla gördüğünüz gibi e, özellikle A Y T konusuna baktığımızda A Y T konularından hemen hemen her konudan bir tane soru gelme ihtimali yüksek. Dolayısıyla burada biraz kimya ile iç içe geçmiş konular var. Onlar eğer radyoaktivite gibi, işte atom modelleri gibi konular kimyada da sorulabilir, fizikte de sorulabilir. Orada eğer e, fizik, kimyada sormuşlarsa fizikle ilgili kısımda karşımıza ne yapmaz? Gelmez arkadaşlar. Hocam ben bu A Y T konularını nasıl çalışmalıyım? Önce T Y T'yi mi çalışmalıyım? Önce A Y T'yi mi çalışmalıyım? Arkadaşlar önce T Y T konularını bitirmekte fayda var. T Y T konularını bitirdikten sonra ne yapıyorsunuz? A Y T konularına başlıyorsunuz. Hocam ben şu an bitirdim. Dediğim gibi bitirdiyseniz fizik tekrarı, fizik denemeleri yapabilirsiniz. Ama daha sınava çok var. Tahmin ediyorum ki şu anda bitiren arkadaşımızın sayısı azdır. Hocam ben fiziği yapamıyorum, edemiyorum diye arkadaşlar kesinlikle bir yılgınlık içine düşmeyin. Bu konuların birçoğu YouTube videolarımızda var. Dolayısıyla anlamadığınız konuları önce bizim YouTube videomuzdan izleyin. Konu anlatımını ve soru çözümünü. Daha sonra elinize aldığınız kaynağın çözümlü testi ve birinci testlerini ne yapın arkadaşlar? Çözün. Hocam ben fiziği ne zaman çalışmalıyım? Sabah erken mi akşam mı? Arkadaşlar lise çağındaki öğrenciler için böyle saat saat çalışma programı olmaz. Öğrenci kendini gün içinde, ben şuna odaklıyorum kendimi. Bugün kaç saat çalışmalıyım? sekiz saat. O zaman ben bu sekiz saatin işte iki saatini matematik çalışırım. Belki bir saatini matematik çalışırım. üç saatini fizik çalışırım. dört saatini biyoloji çalışırım gibi kendinize bir program yapıyorsunuz. Dolayısıyla o gün içinde o konular ne yapıyorsunuz? Çalışıyorsunuz. Ben şahsen geceleri çalışmayı daha çok tavsiye ediyorum öğrencilerimize. Çünkü gündüzleri öğrencilerimize telefon, kardeşlerin işte sesi, televizyon sesi, ama gecenin sessizliğinde kimse yok. Arkadaşlarınız da zaten siz gecenin karanlığında veya sessizliğinde çok rahatsız etmiyor. Dolayısıyla geceleri çalışmak daha bir huzur ve mutluluk verir insana. Şunu unutmayın arkadaşlar. Başarı az çalışmayla elde edilmez. Başarmak için çok çalışmak gerekiyor. Mesela şu an Türkiye'de derece yapan arkadaşlarımıza sorduğunuz zaman şunu diyebilirler size. İşte günde iki saat çalıştım, düzenli çalıştım, birinci oldum. Hayır arkadaşlar, inanmayın. Böyle bir hayat, böyle bir düzen yok.
Niçin öyle diyor peki? O kendilerini daha çok insanlar zeki göstermek için öyle söylüyorlar. iki saat çalışarak Türkiye birincisi olunmaz. iki saat çalışarak günde Boğaziçi kazanılmaz arkadaşlar. Dolayısıyla bizler de bir başarı elde etmişiz. İşte düzenli çalıştım, az çalıştım. Hayır, az çalışmakla olmaz arkadaşlar. Dolayısıyla düzenli çalışacaksınız. Her gün çalışacaksınız ama pes etmeyeceksiniz. Başaramıyorum diye bir kenara bırakmayacaksınız. Başaramadığınız bir örnek veriyorum, vektörler konusu varsa fiziği bir köşeye itmeyeceksiniz. Vektörleri geçeceksiniz. Hangisine geleceksin? Harekete geleceksin. İş gücü enerjiye bakacaksın. Elektriğe bakacaksın. Dolayısıyla yapamadığın konu takılı kalıp o konuyla ilgili debelenip fizikten kendini soğutma kardeşim. Dolayısıyla fizik dersi dediğim gibi kolay, anlaşılır, zevkli bir ders. Yeter ki siz onu çözmeye başlayın. Yeter ki siz fiziğe ilgi duyun. Siz fiziğe ilgi duydukça fizik size kendini ne yapacaktır? Sevdirecektir arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum ve hepinizin gönlünde geçen en iyi üniversiteleri kazanacağını umut ediyorum. Okulların açılması gecikti. Bu bizim için, özellikle sınava girecek grup için bir fırsat olabilir. Çünkü okulla birlikte ders çalışmak biraz daha insanı yoruyor. Ama şu an evdesiniz ve bunu fırsata çevirin arkadaşlar, fırsata. Kendinizi gün içinde motive edin. Mesela ben bugün beş saat çalışacaktım ama bir arkadaşımla gezdim, bir yerlere gittim, üç saat çalıştım. O zaman yarın ben bunu ne yapmalıyım? iki saatini telafi etmeliyim. Yarın beş saat çalışacağım yerde yedi saat çalışmalıyım ki bir önceki gün çalışamadığım vakti telafi etmiş olayım. Dolayısıyla arkadaşlar çalışarak, azmederek kazanılmayacak, başarılmayacak bir şey yoktur. Fizik için de sizlere tavsiyem sabırla çalışmaya devam edin. Fizik sizi yanıltmayacaktır. Fizik nankör değildir. Kalem kullanın. Bütün sorularda kalem kullanın. iki ile ikiyi çarparken dört olduğunu bilseniz de kalem kullanarak yaparsanız hata payınız çok azalır ve başarıyı elde edersiniz. Hepinizi çok seviyorum. Ve ne diyoruz arkadaşlar? Fizikle kalın diyoruz.